Bir dumanla ben yakayım abi.
Dayıoğlu senin paket aldığını gören olmadı bugüne kadar ama bulsan ekmeğin arasına koy diyeceğim vallahi cigarayı. Hadi işine işine.
Azali bir kalite ver be.
Alın buradan paylaşın. Ulan iki kürek sallıyorsun, 20 cigara söndürüyorsun be.
Bana baksan benim ciğarayı almayan adamın yanında çalışmam ben dayıoğlu.
Ha, çalışman tabii. Sabancının çocuğusun ya, anasını avradını satayım.
2 senedir denize giremedi belki dana. Derece 30'a vurdu mu kıl dönmesinden ameliyat olur değil mi Sıkat?
Ne o?
Sinek kız gülüm.
Ben papaz senin kıza bir uçsun.
Lan Mustafa gel yardım et lan. Dur dur.
Hadi. Geldi yalaka.
Ne yapıyorsunuz be? La yurdakul. Bu bitikler mangasıyla 3-5-8 oynayarak izni tükettim ha.
Veresiye defteri 10.000'e çıktı diye ağlayan ben miyim oğlum?
Ortak.
He.
Sen şu veresiye defterini bana satsan ya. İşimiz yok yani, boşuz bu aralar. Gider tahsilat yaparız.
Hele ortak topla kırışalım la. Başkan var ya deniz yolunda bir inşaata başlamış. Göreceğim bir. Bildiğin saray.
Ne haber lan Cavs? Eyvallah. Eyvallah. Selamünaleyküm Yakup dayı.
Aleykümselam.
Oh. Sende bronz var mı?
Ne bronzu lan?
Ya bildiğin bronz işte. Üçüncü olanlara takıyorlar ya.
Sen üçüncü mü oldun bir yerde?
Ya dayı şimdi bırak sen üçünü birini, var mı yok mu onu söyle ya.
Ne yapacaksın sen bronzu?
Lazım bir iş için. Kim satar onu buralarda?
Buralarda bulamazsın sen onu.
Hava da var ya gavurun. Cehennem bildiğin cehennem ya. Çayı nereden söylüyorsun?
Otur bakalım çayı söyleriz.
Çayı boş ver desen soğuk bir şey söyle daha makbule geçer be. Soğuk demiş ki bu.
Sardır, sardır savcı bey, sardır, sardır. Geç, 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 geç. Ha, ha, dur. Şimdi izle.
Kayıt yok hocam.
Nasıl kayıt yok?
Bitti işte hocam. Ya kaydetmemiş ya arızalı.
Velhasıl kelam?
Velhasıl kelamı şu hocam. Ne bir şahit var ortada ne bir delil var. Adalet delil ister hocam.
Peki ne yapacağız şimdi? Yani MOBESE kayıt etmediyse ben tokadı yemedim şimdi.
Ben sana inanıyorum hocam. Öyle diyelim. Ama ne işe yarar ki? Bak öğretmenlik büyüklüktür. Affet gitsin olduysa bile.
Sayın savcım, sen olayın ciddiyetini kavrayamadın galiba. Beni ne alakadar eder MOBESE kayıt etmedi diye? O kayıt etmedi diye adalet şaşı mı bakacak?
Hocam o arkadaş devlet memuru, sen devlet memuru.
Tabii. Devletin coplu silahlı memuru devletin öteki memurunu döver.
Hocam ben sana doğruyu söylüyorum. Yani kovuşturmayı gerektirecek bir durum yok ortada.
Öyle mi?
Ya altı üstü iki dikişlik yara be hocam.
Peki öyle olsun. Ben hocayım. Polisi de ben yetiştiririm, jandarmayı da. Hakimi de savcıyı da. Bu iş burada kalmaz. Vali ise vali, vekilse vekil, başbakan ise başbakan. Ya herro ya merro.
Deniz ne oldu? Bitti mi işin bilgisayarla?
Bitti bitti abi.